Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber direğe direkten son elini bırakan kaybeder, ay kazanır yapacağız. Özür dilerim.
Kaybeder.
Ee,
Yok öyle bir şey, yalan söylüyor ikisi de ya.
hayır öyle bir şey yapacağız. Saçılmaz. Yine söylüyorum. Hadi bakalım.
Oh.
Başlayalım.
Arkadaşlar ödül, e, ödül şey kazananın ödülü izleyenlerin hepsi gidip YouTube kanalına abone olsun.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Aynen burası benimdir.
Burası benim.
Benim burası benim burası çok rahat.
Arkadaşlar ben bak.
Çağan Çağan benim bir taktiğim var. Keşke buraya gelsen.
Arkadaşlar e, Tuna'nın yönetim videosunu izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Onda da ben kazandım, bunda da ben kazanacağım.
Aşağı aşağı linkten Tuna Yilmaz.
Ay linklerde Tuna Yilmaz.
Linkleri bırakacağız aşağı.
Ben onun videosunda da ben kazandım, bunda da ben kazanacağım. Kesinlikle alacağım.
Hadi boş yapma geç. Evet başlıyorum.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ne yapıyor?
Zorlanınca böyle tutacağız zaten. Öyle yağma yok.
Oha Çağan. kırk saniye bile duramıyoruz.
Tamam hadi. Baş. Zorlandım. <laughs> Şu an öyle bir şey yok. Burayı bırakmayacağız sadece.
Tamam.
Şey tek elimizi falan bırakabiliyoruz değil mi?
Abi bak arkadaşlar basit gibi gözüküyor.
Çağan tek elimizi falan bırakabiliyoruz değil mi?
Ama sonra şey
Bak basit gibi.
Çağan şöyle yapabiliyoruz değil mi?
ol.
Şöyle şunu böyle yapabiliyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar şu an e, şu an size çok basit geliyor ama bak şimdiden kolum ağrıdı.
Ama sonra el değiştirmek olmayacak.
İnsan omuzu ağrımıyor mu?
Aynen.
Benim boyum uzun, dirseğim kıllı mı?
Arkadaşlar e, bu arada sonraki görevlerde ise el bırakma, ay, yani el değiştirme olmayacak.
Risk alıyorum ama oturacaktım, az daha oturmayacağım.
Ben otururum.
Oturamazmışım, boyuma güvendim. Ay ay elim kayıyordu. Biraz kolay ya ama olsun. Olsun, elime bir şey battı.
Arkadaşlar.
Çağan bıraktın!
Ne?
Elini bıraktın!
Hayır, parmağı alttan değiyor, parmağı alttan değiyor.
Ne bağırıyorsun ya?
Abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk cezamıza geçelim mi? Elenme değil ama ceza olacak.
Aynen.
Ödül olacak. Kazanan elini bir dakika boyunca bırakabilecek.
Ay on beş saniye bırakacak.
on beş.
Aynen.
Tamam. Taş kağıt makas yapalım onun içinde. Tuna gel.
Hadi bakalım.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Tuna çok geç yaptın.
Abi ben yapıyorum ki ya.
Hadi. Taş. Tuna yavaş.
Ne?
Böyle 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 yap. Hadi. Bir durun oğlum ya. Bir yapamadık ya.
Hadi be.
Taş, kağıt, makas. Bir, bir sıfır.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Bir, bir, bir. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt,
Karışık. Taş, kağıt, makas. İki, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
taş.
Bu ne lan?
Hadi.
Üçümüz aynı.
Taş, kağıt, makas.
Ben bunu makas olarak...
Ne oluyor? Tuna o sayılmıyor. Hayır abi.
Tamam hadi.
Hadi.
iki iki iki.
Aynen.
Taş, kağıt, makas. Kazandım.
Kazandım. on beş saniye tutuyorum, baş.
Bir. İki. Oğlum burada var, burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Çağan burada var. Bir hızlı sayıyorsun.
Bitti kardeşim. Seni adımızdan uğurlayalım.
Oh.
Ne adımız lan?
Arkadaşlar ellerim uyuşmaya başladı.
Ya bırakınca daha kötü oldu. Alışmıştım ya.
<laughs>
Omzum.
Arkadaşlar yani öyle şey değil yani, kolay.
Şimdi el değiştirme yok. Herkes bir elini seçsin.
Hayır daha o kadar değil.
Daha
Herkes bir elini seçsin.
video kaç dakika kaldı?
yedi dakika şu an.
Tamam. El değiş el değiştirelim.
Herkes bir elini seçsin.
Ben bu elimi seçiyorum.
Herkes bir elini seçsin.
Ben böyle seçiyorum.
Ben bu elimi seçiyorum.
Arkadaşlar şu an
Omzum sakat, canım acıyor.
Çağan şöyle yapabiliyoruz değil mi kanka?
Bıraktın.
bırakmadım, kolum böyle duruyor.
Ben şaka yaptım.
Çağan ellerimizi böyle yapabiliriz değil mi? Böyle yapabiliriz değil mi?
Çağan öyle yaptığında el düz oluyor, ben elimi kıvırıyorum.
Ay arkadaşlar şu an çok kötü bu.
Elini koyuyordu, elini çekiyordu az daha.
Bak böyle yaptım. Bunu yaptım, bunu çekiyordum.
Keşke ya.
Oo!
Keşke yapsaydı ya. Çağan arada böyle yap.
Arkadaşlar bu arada hemen bir reklam, altta kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizim kanallarımızı Çağan altta linkleri bırak.
Aşağıda linkleri bırakacağım arkadaşlar.
Yönetim odasından son çıkan videomu izleyin arkadaşlar.
Linkleri koy. Ben kazandım.
Arkadaşlar adını aşağı bırakacağım, siz yazıp ulaşabilirsiniz kanallara.
Ödül çok büyük yalnız. İzleyenlerin hepsi abone oluyor.
Bu arada İnstagram sayfamdan beni takip etmeyi unutmayın, sizi seviyorum.
Beni de.
Şu an çok kötüyüm.
Şu an ellerim çok kötü.
Benim elim acıyor. Ya oğlum siz rahatsınız. Ben elimi kıvırı kıvırıyorum ya.
Salak mısın? Benim şu an elim uyuştu.
Benim.
Artık diğer tarafa alın ellerinizi bir şekilde.
Aa!
Ya yok öyle.
O zorla. O aldım lan. O alttan geçirin, alttan.
Geçirdim.
Yaptın. Tamam sen de yaptın.
Yaptım arkadaşlar.
Yaptım.
<laughs>
Oğlum bir arkadaşlar deyip durmayın ya.
Abi şey mi? El çok kayıyor lan.
El, elim var ya felç.
Ya hadi elimelere geçelim.
Elemelere geçiyoruz.
Nasıl yani?
İlk eleme oyunumuz nefes.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Bak, bak bir şey söyleyeyim. Gerçekten söylesin herkes.
Tamam, yemin ederim söyleyeceğim.
Aynısı. Hadi.
Bir, üç.
İki, üç.
Bir saniye bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ya oğlum yapma şunu ya.
Dün Eren şey söz söylemişti ya, nefes verebiliriz ama almayacağız.
Evet var var. Ha, nefes vermek var mı, almak yok.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Çok kötü oldu lan. Abi çok kötü oldu. Nefes almıyorum, nefes almıyorum.
Arkadaşlar ben istesem de ağzımı açıp nefes almamazlık yapamam. Bu insan dışı bir harekettir. Fizik kurallarına aykırı.
Ya ağzını falan açamazsın.
Tuna'yı
Ağzını açık tut.
Hayır abi bilmiyordum ki, söylemedin.
adamızdan geçen de aynısını yaptı kanka.
Tamam. Tamam lan arkadaşlar, tamam, Tuna'ya bir kez avans olsun.
Hadi avans ama
Hadi elinizi ağzınıza koymuyorsunuz.
ne?
Ağzıma koymuyorum ya.
Bağırma.
Kapatmayacaksınız.
Tamam. Böyle kapatıyorum.
Kapatmayın.
Neden?
Öyle.
Öyle içeri yüz yirmi beş hava giriyor.
Ben böyle yapacağım, ben böyle rahat.
Hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Gol.
Tövbe.
Arkadaşlar adamızdan
Tuna'yı eliyoruz.
Zaten sevmiyordum, ellerim gitti.
eliyoruz.
Görün.
Çağan ellerin gitti. Elini çekti. Elini çekti. Elini çekti.
Çektim işte.
Elini çekti.
Aa!
Elini çekti.
Bak bir şey diyeceğim.
Vallahi billahi elini çekti. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Elini çekti. Elini çekti. Elini çekti. Elini çekti.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Elini çekti.
Tamam dur dinleyelim.
Bir saniye, Tuna'yı elemek için kamerayı yerine şey yapacaktı o
Açıklamasını.
Yok öyle bir şey.
yüzden.
Tamam o zaman bırakacağım, mola veririz.
Aynen böyle olması gerekiyor.
Doğru söylüyor.
Abi ama dün Eren ağzını açınca bir şey olmuyordu.
Çünkü o nefes verdi.
Aynen.
Tamam ben de verdim, konuşma almadım.
Ve Tuna'yı bırak.
Evet.
Gel çık be. Bekle.
Doğukan!
Tuna çardaktan.
Nefes almadım ben.
Tuna çardaktan.
Nefes almadım.
Eleniyor.
Çıkmayacağım çardaktan.
Hayır, çardaktan çıkmana gerek yok, sadece şey.
Tuna eğleniyor.
Oğlum ben nefes almadım, bir şey etmedim ya.
Oğlum bence kapışmamıza gerek yok. Birinci benim zaten.
Arkadaşlar bu insanlar çok canlı insanlar.
Allah aşkına ellerime bakın ya. Şuna bak. Can dokunsana bir elime.
Oha. Çok sıcak lan.
Oha.
Oha, ellerim de sanki fırın pişiyor.
Direkt tablet almış eline ya.
Ya abi.
Böyle bir çocuk olabilir mi?
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Bir.
mister Balt oynamayı unutmayın.
İki.
Evet.
mister Belt, mister Belt. Reklam yapma. Kamu spotu.
Sen de niye yaptın lan? Uyarmasam telif yiyecektik.
Az önce oyun bug'a girdi. Arkadaşlar bir dakika sonra başlayacağız.
Tekrar şu an bir dakika bir daha elimiz biraz açılsın.
Bunların ikisi geri zekalı arkadaşlar.
Ondan sonra son oyunumuz ne olacak şu an?
Ne?
İşte düşün. Bir dakika boyunca düşüneceksin.
Evet.
Ne olsun?
Ne olsun biliyor musun? En, en uzun kim?
Ne?
Aramızda en uzun kim?
Ha, oha! Kendi şeyimiz aramızda en uzun kim? Oğlum.
Bu ya hayır ya. Diğer eline, diğer elini değdirseydi ben birinci oluyordum.
Evet. Arkadaşlar çok zor oynayacağım.
Oo bakacağım baksana. Ligim oğlum.
Çağan
Artık parmak kaldırmak da yok.
Gerizekalı kanalın sahibi sen misin?
Dur oğlum ya, ben moderatörüm, siz ne diyorsunuz?
Arkadaşlar.
Konuşmayın siz, ben moderatör.
Ay başlıyoruz. Ne biliyor musun?
Ne?
Yine onda biter.
Ay büyüktü, yenmiştim.
Arkadaşlar onda biten taş kağıt makas yapacağız.
Onda bir tane taş getirmek. Evet doğru söylüyorsun. Hadi.
Hadi başlıyoruz. Bir, iki,
Bir sıfır. Bir bir. İki bir. İki iki. Üç iki. Dört iki. Ben hep bunu yapmak istiyorum şu an.
Kim yeniyor?
Dört üç Çağan. Beş üç. Hayır. Altı üç. Buradan çevirmem imkansız. Altı dört. Yedi dört. Yedi beş.
Kaç kaç?
Yedi altı.
Aa!
Yedi. On. Sekiz yedi. Sekiz sekiz. Dokuz sekiz. Dokuz dokuz. Yedi. Yes! İki gün arda arda. Herkes haddini bilecek.
<laughs> Yine lan dokuz on.
Benimle oynama. Elim acıyor.
Arkadaşlar.
Çık bir kazanan konuşsun biraz.
Oha bir dur ya. Arkadaşlar yine söylüyorum, açıklama kısmında bu kanalların adlarını bırakıyorum. Instagram say <laughs> Instagram sayfamdan beni takip etmeyi unutmayın.
Kazandım, abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.